Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Bugün bir güzel yolculuğa çıktık. Saat sabah 9'u 10 geçiyor. Tarihler 14 Aralık Cumartesi. Antalya'dan Kumluca'ya doğru bir yolculuk yapacağız sizlerle. Yanımda amcam var. Amcamın arkadaşları var. Şöyle göstereyim ortamımızı. Liman BP'de buluştuk. Motorlarımız burada. Daha da gelmeye devam ediyor.
Ama düz yolda rüzgara bağlı 140
Sohbet muhabbet şahane.
Ha mesela 140-140 rahat seyrinde gidebilir.
Ortam da güzel. Abiler günaydın.
130'a düşüyor, 135'e düşüyor.
Onu soruyorum yani.
Günaydın.
İstikamet nereye?
Kumluca.
Kumluca.
Aynen. Bir YouTuber olacak.
Siz?
Aynen.
Aynı devam. Siz abi?
Kumluca.
Abi kafa nereye biz oraya.
Kafa nereye biz oraya.
Aynen.
Çok güzel. Makineler de güzel. Efsane. Bakalım bizi nasıl bir güzellikler bekliyor, yolculuklar bekliyor. Hepimiz göreceğiz. Hadi kameraya. Hadi videoya geçelim.
Thinking as I count these fucking days. Ay, tell me if I'm looking better. Just the other night I was playing with this Beretta. I've just been so fed up.
Yolculuk gayet iyi gidiyor.
Burası sıkıştı sıkıştı o yüzden.
Bir sıkıntı yok. Kazasız belasız. Yolculuğumuzu tamamlayacağız inşallah.
Hayır, burayı açmışlar. Burayı bir açıyorlar, bir kapatıyorlar.
Evet, yorulduk mu?
Ya dur oğlum, yeni başladık. Ne yorulması? <laughs>
Nasıl gidiyor yolculuk? Var mı sıkıntı?
Canavar.
Ya gayet güzel.
Her şey yolunda.
Hava da güzel, aynen. Şimdi en güzel manzaralı yerlere başlayacağız.
Güzel. Başlayacağız evet. Daha bu bir şey değil arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
Görüyorsun değil mi? Tabii. Zaten birazdan aşağı ineceğiz.
Küçük bir kahvaltı molasının ardından tekrar birlikte olacağız.
Ana yolumuz oradan gidiyor.
Görüşmek üzere. Bir molanın ardından Adrasan sahiline geldik. Dursun abim sahile inmek istedi. <laughs> Ve olumsuz sonuç. Şu an çıkmak için uğraşıyor kendisi.
Battık.
Battık, çıkamıyoruz.
Ekip çağıralım. <laughs>
Ben hemen AFAD çağırıyorum sana.
Oradalar.
Ekip orada.
Ah garibim ya, yerlerde sürünüyor.
Hiç yardımları yok.
Ah kocaman adam yerlerde sürünüyor ya.
Hadi Erol. Ha gayret. Ha gayret. Helal. Buradan Dursun abiyi tebrik ediyoruz. Ha gayret.
Harika. Ve sonunda başardı. Anca zaten alkışlayın, hiç yardımımız dokunmasın. Siz nasıl ekipsiniz ya? Adam orada batıyor, siz buradan izliyorsunuz.
Abi usta adam usta. Hakkını veriyor makinenin.
Şimdi biz yanına gidersek ayıp olur yani.
Aynen.
Ustalığa yakışmaz.
Yani birazcık motor battı ama olsun o kadar da nazar. Aa bıçak başardın, helal olsun.
Korkarsan ölürsün. <laughs>
Antalya'dan çıktık, buralara kadar geldik. Gayet güzel geldik. Sigara içildi, kahvaltılar yapıldı, gerekli molalar verildi. Ve şu an neredeyiz biliyor musunuz? Adrasan'dayız. Makinelerimizi çektik böyle. Güzel nizami, asker gibi park ettik. Ve doğanın huzurun tadını çıkarıyoruz.
Tabii ki.
Video fotoğraf çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sayın konuklarım Aykut Bey,
Kendini tanıt oğlum. Sakar Şakir.
Aykut Tetik, Dursun abim, Yusuf abim.
<laughs>
Başşoför Yusuf.
Kumandan.
Asistan Yakup.
<laughs>
Miço Dursun.
Sağ olsunlar, beni de bugün çağırdılar. Turlarına dahil olduk.
Şuradan şöyle bir
Güzel videolar çekiyoruz. Turumuz gayet güzel gidiyor. Evet, Kaptan Pilot. Buradan sonraki rotamız neresi?
Karaöz. Karaöz'e gidiyoruz. Karaöz'den sonra
Karaöz'e gidiyormuşuz arkadaşlar.
bakacağız.
Sonra bakacağız. O zaman bir sonraki parkurda görüşürüz.
Bozmayı çekiyorum.
Evet.
Düşürmesin, dikkat et.
Adrasan'da küçük bir molanın ardından yolculuğumuza devam ediyoruz.
Rahatlığına bak.
Şu anki istikametimiz neresi?
Karaöz.
Sayın Kaptan Pilotumuz Aykut Tetik.
Karaöz'e gidiyoruz.
Karaöz. Ne yapacağız orada?
Çay, çay kahve.
Çay, kahve. Allah ne verdiyse. Orada görüşürüz.
Allah.
Evet. Güzellikleri keşfetmeye devam ediyoruz. Karaöz'e geldik. Adrasan Karaöz'deyiz. Kumluca Karaöz'deyiz pardon. Bir düzeltiyorum. Arkamdaki manzara mükemmel. Şöyle göstereyim size.
Bu taraf oturuyorlar abi.
Arkamda ekip tam sağlam.
Aynen yan oturacağım ben.
Bir dakika.
Evet Dursun Bey, buyurun sizi şöyle alalım.
Şunu diyorsun değil mi Dursun abi?
Gibi.
Yani o yönde.
Merhaba.
İyi burası abi.
Merhaba. <laughs> Astrolistleri şöyle alıyoruz.
Miço.
Manzaraya karşı.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Abi bir
Seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
poz ver.
Motorcu pozu.
Harikasın abi.
Tamam. <laughs> Motorcu pozu.
Lan neresi olmamış Kofik?
Şu an
Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim. Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Evet kaptan pilot. Manzara hakkında ne düşünüyorsun? Şu an meşgul herhalde kendisi.
Kardeş işte ben sizi getirdim. Sen söyleyeceksin oğlum.
Sana soruyorum kaptan pilot. Nasıl kaptan pilotsun sen ya?
Biz de böyle.
Baksana kameraya. Abi ne olacak böyle bunun hali?
Abi sorma ya.
Vallahi.
<laughs> Olmayacak bu.
Biz kaptan pilot yaptık.
Evet.
Baksana. Hiç bakmıyor bile bize. Ya adamın asaleti yeter ya.
Diyorsun.
Asalet, şu ses var ya, şu ses. Abi bir daha çalıştıralım lütfen. Şu ses var ya. Ben buna can veririm ya. Mükemmel bir şey. Abi Allah tekerine taş değdirmesin. Kazasız belasız inşallah.
Amin cümlemizi kardeşim.
Yalnız az önce bir taş değdi ama.
Sıkıntı yok.
<laughs> Küçük
Nazar,
Bizden de o taş.
nazar.
nazar, nazar, nazar.
Nazar. Şöyle arkadaşlar güzel bir manzara.
Bir geniş açı alacağım.
Antalya'ya gelirseniz mutlaka buraları da görmeden gitmeyin. Kumluca Karaöz. Burada karavancılar geliyor, kamp yapıyor. İşte bungalov tarzı kiralık villalar var. Tekne kiralayabiliyorsunuz. Böyle güzel turlar yapıyorlar yazın. Şu an yok ama kışın. Yazın gelirseniz daha çok aktivite bulabilirsiniz. Evet, Karaöz mesire alanına geldik şimdi. Yolculuğumuz tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Memlekette ne güzel yerler varmış görmediğimiz. Zamanı geldikçe işte görüyoruz zaman zaman. Yavaş yavaş. Yaşıyoruz bu hayatı. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlere de sunmaya çalışıyoruz burada.
Yani doğanın güzellikleri bugün beni benden aldı. Yeterince motive etti. Terapilendim. Şöyle göstereyim size de.
Neredeyse kimse çıkardı. Şuradan şurayı ama
Şahane etmiş be.
İnsanlar orada denize giriyor, piknik yapıyorlar.
hani şöyle bir iğne bakırsan yarılıp gidecek şey.
Cart diyecek gidecek.
Abi senin o zaman bu panzerin şeyine ulaşman lazım.
İşemekten güzel.
Orada bizim makine arkadaşlar.
Yayladayım yazın.
Şeker varsa şeker çöketmiş ha, haberin olsun.
İşte duşakabin var. Üstünüzü orada değişebilirsiniz. Denize girebilirsiniz. Yazın gelinebilecek güzel bir yerlerden bir tanesi daha. Adrasan Mesire Alanı. Pardon, Karaöz.
Yayla soktu. Ne yapayım, ne yapayım, ben gidemedim, bilmem ne yapmadım. Aynen öyle yaptım. Ve ilk defa yaptım, faydası oldu. Hani onu da televizyonda <laughs> aklıma geldi.
Lafınızı balla bölüyorum. Kusura bakmayın ama bu yolculuk nasıl geçiyor Dursun Bey?
Merhaba beyefendi. Yolculuk canavar gibi geçiyor.
Burayı beğendiniz mi?
Tabii ki de.
Burası neresi?
Bura sene 1900 Biz
<laughs> Karaöz Mesire Alanı.
Dedem günden babam bilir.
evet. <laughs>
Yusuf Bey, sizin görüşlerinizi alalım.
Güzel güzel, keyifli. Yukarıdan gelirken gördüm zaten burayı.
Evet.
Dikkatimi çekti. Dedim bir sapalım, bir görelim. Evet, iyi ki de girmişiz.
İyi yaptınız.
Güzel, güzel bir yer.
Buradan izleyenlerimize de güzel manzaralarımızı sunuyoruz.
Merhabalar.
Sayın co-pilotumuz, siz ne düşünüyorsunuz manzara hakkında?
Güzel, hava güzel, manzaralar zaten güzel.
Bakın bu co-pilota takılın, böyle hayatınızı yaşayın.
Bu Yakup
Merhaba.
Merhaba. Merhaba kardeşim.
Nasılsınız? Zaman yok. Selamünaleyküm. Nereden geliyorsunuz?
Ben kaç kullanıyorum. <laughs>
Duydun mu abi sesi?
Yarışalım bebeğim.
Ha?
Yarışalım mı?
Olur.
Anahtarını.
Ben bir sigara içeyim, sen kal.
Şöyle manzaraya karşı bir mola verdik. Uzun bir yolculuktan sonra. Evet. Ufak bir kaptan değişikliği yapıyoruz.
Notlar var değil mi bunda da?
Aha.
Ekonomik, spor, ıvır zıvır.
Evet kaptanım, hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Hadi bakalım.
Daha ileri sizin olsun.
Amin inşallah. Vites sürüşü yapın bakalım.
Evet. İkinci kaptan değişikliğimiz. Dursun Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bu makina uçurur yalnız.
Hazırım.
Çok basmadan yine.
Tamam, hazırım.
Hadi bakalım. Bas! Bas! Evet, kaptan pilotumuz Yusuf Bey. Evet, Dursun pilotumuz da geldi.
Canavar.
Evet kaptanım, nasıl biz?
Alet çok hırçın.
750'lik.
Alet felaket hırçın.
Daha ileri sizin olsun.
Abi.
Ufa bas kardeş. Kurban ufa bas ufa.
Evet, yavaştan turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Akşam oldu, güneş battı. Keyifler yerinde. Dozlar alındı. Şimdi birileri üşümüş.
Egzoz kontrolü, üşümek yok.
Üşümüş birileri.
Üşümek yok.
Şu sobayı yak da ısınalım ya.
<laughs> Öyle bir dünya yok. Bu ne oğlum amına?
Sobayı yak da bir ısınalım.
Hava soğuktur.
Şimdi marketten bir şeyler aldık. Onları içeceğiz.
Milletle Bir de dursa.
Kola, Fanta tarzı atıştırmalık. Karşıda Antalya manzarası.
Ayı da çek oğlum bak ay.
Ay'la birlikte.
Manzara Antalya ya, başka başka bir şehir. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu turun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Antalya'yı arkamıza aldık. Çok güzel bir gün geçirdik. Buradan Yusuf abimlere, amcamlara beni turlarına davet ettiği için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir video çıktı. Bir sonraki turlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Buradan kanala abone olmadıysanız abone olun. Like atın. Beğenin. Şuradan bir şeyler yapın. Şöyle gösterelim.
Hava soğuktur.
Çok soğuktu. <laughs> Bayağı soğuktur. Biz evlere kaçar. Bir sonraki videoda görüşürüz.